Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Şu anki videomuzda ben Adobe Premiere'de yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyordum. Adobe Premiere yavaş yavaş öğrenmeye çalışırken arkadaşlar ne kadar insanı zorlaştıran bir menüsü olduğunu fark ettim. Ben biliyorsunuz bugüne kadarki bütün videolarımı Movavi üzerinden gerçekleştirdim. Movavi video program Video Editor Plus kullanıyorum ben normalde bütün videolarımda. Ve ikisinin arasındaki farktan tek anladığım şey, Adobe Premiere'i öne çıkaran tek şey arkadaşlar, videolardaki <clears throat> efektlerin, geçiş efektlerinin, renk efektlerinin, kurgu efektlerinin biraz daha profesyonel ve biraz daha fazla oluşu. Ama bu efektleri kullanabilmeniz için adeta çok böyle yüklü bir şekilde bu programı öğrenmeniz gerekiyor. Bu bana çok saçma geldi. İnanılmaz saçma geldi. Yani programı zorlaştırmak için ellerinden geleni yapmışlar. Ben şimdi size Movavi ve Adobe Premiere arasındaki farkları anlatırken aynı zamanda da Movavi'de videoyu ne kadar kolay editlediğimizi ve Adobe Premiere'de render olarak çıkarttığım bazı kısımları Movavi'ye montajlayıp hem aynı montaj videosu içinde Adobe'deki kullandığım efektleri de nasıl Movavi'ye aktardığımı göstereceğim size şimdi. Şimdi arkadaşlar bu benim yeni montajını yaptığım mikrofon videom. Bunu dedim beraber yapalım. Çok kısa sürecek zaten. Şimdi ben videonun arkadaşlar şu kadarki kısmını, şuraya kadar olan kısmını Adobe Premiere'de gerçekleştirdim. Bundan sonrasına ise Movavi'de devam edeceğiz. Şu kadarlık kısmı Premiere'den ben render'ını aldım. Ondaki amaç da videoya şu kısmına bir efekt koydum Adobe Premiere'de. Hani daha değişik efektleri olduğu için onu kullanmak istedim. Ama ilerleyen zamanlarında hani aslında bu videonun tamamını ben Adobe Premiere'de yapmak istiyordum arkadaşlar. Fakat intro koymak bana biraz zor geldi. Programı bilmediğim için bayağı bir zor geldi. Bakın şu an görmüş olduğunuz efektleri ben Adobe'de gerçekleştirdim. Bundan sonrasında da render'ını çıkartıp ihtiyacım olan sahnelerin efektlerini gerçekleştirdikten sonra render'a Movavi'de devam edeceğiz. Adobe'de mesela şey koymak istedim ve en önemli anlatmak istediğim noktaya değineceğim arkadaşlar. Video arkadaşlar bir tane mesela resim koymak istedim. Videonun şu kısmına geldik. Videonun bu kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda konuşuyorum. Mikrofonun sesini ve testini çekiyoruz şu anda. Aynı zamanda kenara da mikrofonun mesela resmini eklemek istiyorum. Bakın şöyle şuraya bıraktık.
Tabi burada durmayacak bu. Bunu üste almamız gerekiyor basılı tutarak. Şuraya resmi aldık değil mi arkadaşlar? Ve Adobe Premiere'de de hani şu kırmızı çizgiyi çekmek için illa süreye gelip tıklamanıza gerek yok. Bunda normal sahneye istediğiniz yere şuradan gelip tıklayabiliyorsunuz. Kırmızı nokta oraya geliyor. Sizin videoda nerede olduğunuzu gösteren çizgi. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Adobe'de mesela şunu yapamadım. O yüzden dolayı programı direkt kapattım. Yani yapılır, illaki yapılır ama menüden bir yönlendirme yok, bir şey yok. İnanılmaz bana karışık ve saçma geldi. Bakın şimdi arkadaşlar. Buna geliyoruz, böyle sağ tıklıyoruz. Yerleşim olarak düzenle. Resim içinde resim. Bakın. Gördünüz mü? Adobe'de bu resmi ben böyle ayarlama seçeneğini bir türlü bulamadım. Belki ben çok salağım, bilmiyorum. Ama bana çok karışık, gereksiz bir karışıklık olduğu geldi menüler içerisinde. Burada mikrofon tanıtırken arada resimler çıkmasını istiyorum mesela arkadaşlar. Mesela videonun bu kısmında bu resim çıksın diyorum. Bu resim şuradan çıksın diyorum. Ondan sonra bir resim daha var. Bakın şurada şu an burada menü yok. Şu artıya basıyoruz. Medya kutumuza geri dönüyoruz. Burada bir resmimiz daha var değil mi? O resmi de tam bunun yanına birleştiriyoruz. O resim gidince bu resim gelecek mesela. Şimdi bakın. Bu resmin de tabii ki boyutunu ayarlamamız gerekiyor. Yine yerleşim olarak düzenle diyoruz. Şu seçeneği seçiyorum. Şöyle seçtim ve bıraktım. Mouse'la basılı tutup istediğiniz köşeye bırakıyorsunuz. Evet, şimdi bakalım nasıl olmuş, nasıl gelişecek. Birlikte izliyoruz. Bakın mikrofonun ufak bir tanıtımı çıktı burada. Sonra sıradaki çıktı. Görüyorsunuz. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bu işlemi ben Adobe Premiere'de yapmak bu kadar mı zor yani, hani inanılmaz zorlandım. Movavi'de ses ayarlarını bir de göstereceğim arkadaşlar size. Mesela buradan bu sesi biz kısıyoruz ya, şu anda kayıt yapıyoruz mesela. Bu sesi buradan tık diye bütün sesi buradan kısabiliyoruz. Ondan sonra geliyoruz buraya. Sesi ayarı buradan yapabiliyoruz zaten. Araçlar, Burada Equalizer var. Equalizer'a tıklıyoruz. Şu gördüğünüz sarı kutucuğun hepsi seçili şu anda. Ayarlarımda dördüncü ayarım var benim. Sesin Equalizer ayarını buradan da daha da düzeltebiliyoruz. Daha da güzelleştirebiliyoruz. Şimdi ise arkadaşlar birlikte bakalım. Birlikte devam edelim.
Başladık. Bu kaydı Trust mikrofon üzerinden yapacağız. Size tanıtım videosunu çektiğim mikrofon üzerinden yapacağız kaydını. Şimdi şunu biraz daha ben ağzıma doğru şöyle yaklaştırayım. Sesimiz şimdi biraz daha iyi gelir eminim. Öncelikle arkadaşlar OBS üzerinden bu mikrofondan zaten kullanacaksak genelde OBS üzerinden kullanacağız biz bunu.
Evet arkadaşlar, ikinci seçeneğimiz.
Şimdi arkadaşlar Counter'a girdim.
Devam ediyoruz.
Counter'da OBS üzerinden Full HD çözünürlüklerdeyken bilgisayar şu an FPS yükselsin diye biraz.
Tamam. Boş konuşmayı geçelim hemen. Bunu buraya tekrar sürüklüyoruz arkadaşlar. Play diyoruz.
Şimdi arkadaşlar Counter'a girdim. Ekran çözünürlüğü de 4.3 normalde 16'ya 9 oynuyorum.
Buradan bu şekilde bölüyorsunuz. Oyun nerede başlıyor? Konuşma tekrar burada başlıyor. Konuşma tekrar burada başlıyor. Buraya böl diyorsunuz. Seç, delete basıyorsunuz. Delete'e basıyorsunuz. Sildiniz. Bitti. Şimdi bu araya mesela diyelim ki geçiş efekti ekleyeceğiz değil mi? Burada bizim geçiş efektlerimiz var arkadaşlar. Şimdi buradan buraya geçerken mesela benim sevdiğim efektlerden bir tanesi var. Bunlar tabi Adobe'ye göre biraz daha basit kalıyor. Efektler konusunda zaten Premiere biraz öne geçiyor. Burada sanatsallarda benim mesela pürüzsüz fırça. Bunu ortaya bırakıyorsunuz arkadaşlar. Adobe'deki gibi yok sesinin ayrı, yok 3 çizginin 5'i ortaya gelecek, biri kenara gelecek, uğraşmıyorsunuz. Alıp kestiğiniz yerin ortasına geçiş sahnesinin oluşacağı yere bırakıyorsunuz. Play dedik.
Şurada bir, evet, oyuna başladık. Isınmaya da 15 saniye kalmış. Bu arada Discord üzerinde
Bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçişleri bu kadar basit yapıyorsunuz. Burada ve kategoriler o kadar belli ki size o kadar net bir şekilde gösteriyor ki. Mesela şunu seçtik. Bunu buraya bıraktık. Onu da göstereyim.
işte ayrı olarak ses kalitesi değişebiliyor tabii programlara göre.
Bakın.
Şimdi arkadaşlar
Bu kadar basit. Yani Premiere'de bana çok karışık ve uzun, meşakkatli bir iş gibi geliyor. Movavi'yi bu yönden tebrik ediyorum. Movavi'nin tek eksiği arkadaşlar şu efektlerini biraz daha geliştirmeleri lazım. Hani Premiere'e daha yakın, biraz daha profesyonel kalitede geçiş efektleri ve sesler yakalamaları lazım. Mesela müzik olarak arkadaşlar, bakın burada müzikler var. Adobe Premiere'i açtım. Böyle bir müzik listesini göremedim. Ya siz yüklüyorsunuz alıp bir yerden dosya olarak medya kutusunun içine atıyorsunuz. Bu Movavi'de kendiliğinden var. Yani Movavi'nin içindeki kendi hazır müzik kitaplığı. Tabii bu görüntü normalde Full HD çözünürlüklü bir bilgisayarda böyle çıkmıyor Movavi programı. Ben şu an 2K çözünürlükte kullandığım için bu kadar geniş çıkıyor ekranda. Mesela bakın bu müzik. Mesela efekt müzikleri bunlar. Mesela aldım bu müziği, tamam mı arkadaşlar? Şuraya attım. Ne yaptı? Direkt altına. Mesela bu müzikle öteki ses karışmaması için %6'ya getirdim. Fazla değil. Herhangi bir müzik yani. Bakın.
ısınmaya da 15 saniye kalmış. Bu arada Discord üzerinden de arkadaşlarınızla
Alt taraftan koyduğunuz müziğin nasıl bir efekt verdiğini duyuyorsunuzdur umarım. Şimdi tekrar bunu siliyoruz. Burada bir sürü müzikler var. Buraya kendi müziklerinizi de yükleyebilirsiniz. Mesela Premiere'de intro yapmak istedim. Tamam mı arkadaşlar? Yani hazır introlar nerede bulamadım. Yani çorba gibi bir menüsü var Premiere'in. Ben dedim nasıl intro yapabilirim? Burada Movavi'de mesela geliyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Bakın şurada intro videoları yazıyor. Yani bunu görmemek için kör olmak lazım. Intro videoları yazıyor arkadaşlar. Intro videolarını tıkladığınızda burada hazır introlar var. Bu introları kullanabiliyorsunuz. Onun dışında kendi intronuzu mu yaratmak istiyorsunuz arkadaşlar? Onun için de şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bakın burada arka planlar var. Hareketli bir intro yaratmak istemiyorsunuz eğer, sabit bir intro yaratmak istiyorsunuz. Mesela şunu aldınız değil mi? Bunu aldınız arkadaşlar. Buraya attınız. Yani videoya giriş introsu bunlar. Buna bir de müzik eklemek istiyorsunuz. Bunu aldınız mesela. Şu müziği de hemen üst tarafına Pardon, alt tarafına ekliyorsunuz. Müziği şuradan hop kesmekle, üşenmekle uğraşmıyorsanız zaten burayla otomatik birleşiyor bu. Birleştirdiniz ya arkadaşlar. Bakın şunu açarsanız müzik de buraya kilitlenmiş olur üst taraftaki yere. Şu yeşil çizgi çıkıyor. Ya bu kadar basit. Hani sabit bir sahneyle de buradan intro yapabilirsiniz. Hareketli bir sahneyle de. Ha buraya bir de şey ekleyebiliriz. Bakın çok kolay, çok hızlı yapıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Mesela bakın buraya bir de başlık eklemek istiyoruz videonun başına. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Mesela ne ekleyeceğiz biz buraya? Ben mesela şu havalimanı başlıkları bunlar, ben bunları parayla aldım arkadaşlar. Bunların movavi sitesi üzerinden paket paket satın alabiliyorsunuz. Mesela ben buraya güzel bir şey, açılış videosu başlığı ekleyelim. Onun efektini kullanalım mesela. Mesela şu arkadaşlar, tamam mı? Bunu aldık. En başa tutturuyoruz. Yazı karakterlerini de aynı şekilde şuradan değiştirebiliyorsunuz. Yani her şey çok basit. İnanılmaz basit yani. Bakalım şimdi buraya ne yazdık? Tatilde vlog diyelim. Tatilde vlog diye bir başlık attık buraya, öyle yalandan. Bu kutuyu alıyorsunuz. Bu şekilde içerisinde ayarlayabiliyorsunuz. Yani Adobe Premiere'deki gibi atomu yeniden keşfetmiyorsunuz arkadaşlar. Tek tek bütün ayarları, yazıların, karakterlerin, her şey. Mesela yazının üstüne iki kere tıkladınız ya arkadaşlar. Bakın burada açılıyor. Bu ne kadar bir süre? Hemen süresi çıktı burada. 6 saniye mi 5 saniye mi ne kadarsa ekranda kalacağını gösterebileceğiniz süre burada çıkıyor. Animasyonu hızlandırabiliyorsunuz. Hani bu animasyon hızı dediği şey sahneleri hızlandırabiliyorsunuz. Burada bakın arkadaşlar, metine geliyorsunuz. Metinin rengi, yazının rengi mesela. Yazının rengi ne yapalım? Beyaz yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Buradan değiştirebiliyorsunuz. Yazının boyutunu da buradan değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunu buradan ortalayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yani her ayar çok basit. 50 tane yere girmenize gerek yok. Mesela bunu burada uygula dedik. Başlattık videoyu. Bakalım. Yani kendi intronuzu da bu şekilde de oluşturabiliyorsunuz. Arka plandaki sabit bir resim üzerinden. Çok basit. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde oluşturuyorsunuz. Bu niye burada uzun kaldı? Çünkü bunu bunlarla eşitlemedik. Yani bu şekilde inanılmaz kolay bir şekilde videolarınızı gayet hızlı ve kaliteli olarak montajlayabilirsiniz. Movavi Video Editor Plus programını. O yüzden size başlangıç seviyesindeki insanlara inanılmaz tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Şimdi
Ben de yine bu videonun başında yine bir buradan intro yapacağım. O introyu da size göstereceğim.
Burada şimdi nerede kaldık biz arkadaşlar? Mesela şunları kaldırmak istiyorum. Mesela şu efekti kaldırmak istiyorum değil mi? Sağ tuşu tıklıyorsunuz. Geçişi kaldır diyorsunuz. Bu kadar. Şimdi biz burada bakalım gereksiz sahneleri sileceğiz.
Olduğunu umuyorum.
Burası gereksiz bir sahne arkadaşlar. Boşuna süreyi uzatmaya gerek yok. Ne sizin vaktinizi çalayım ne benim fazla boyutum yükselsin, videonun boyutu. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir konuyla ilgili efekt yapacağız. Mesela videoda C910 tanıtım tarafına geçtik. Kameranın mikrofonu tanıtım tarafına. Onunla alakalı bir aşağıya hatırlatma yapacağız. Buradaki efektlerimizden güzel bir tane efekt seçip burada çeşitli kategoriler var. Bu kategorilerin içinde de işinizi kolaylaştırıyor bu şekilde. Mesela burada çeşitli yazı animasyonları var. Bu şekilde de koyabilirsiniz. Bakın burada animasyonlar var. Bunu seçip de <clears throat> pardon koyabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunu çıkarttık burada. Video burada Logitech'e geçti. Logitech C910'a geçti. Ne yazıyoruz buraya? <clears throat> Mikrofon yazdık. Boşluğa tıklıyoruz. Şöyle komple seçiyoruz. Bunu biraz ufaltıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bu tarafa yaslayabiliriz. Yani orada olmaz. Çünkü yazımız beyaz renkte. Beyaz rengin gözükmesi için şu arka planında gri olduğu için böyle gayet yeterli. Bir önceki şeyde de arkadaşlar Rampage mikrofonun sesini tanıtmaya başladığımız anda da burası da burası. Buraya tekrar şunları şöyle komple seçip böyle biraz kaydırabiliriz. Kaydırdıktan sonra o tarafa da aynı şekilde Trust mikrofonumuzu değişik bir efektle koyabiliriz. Mesela şu güzel. Ben seviyorum bunu. İki kere tıklayıp içine girip yazıyı komple siliyorsunuz. Sonra buraya tıkladıktan sonra şu alttaki ikinci paragraf olan yazının kırmızı seçeneği de çıkıyor. Bunu tekrar seçip şöyle boşluğa bir yere atıyorsunuz. Önemli değil. Tekrar öteki yazıya girip arkadaşlar Trust GXT GTX değil. Bunu niye GTX yapmamışlar ya? GXT yapmışlar bir değişik olsun diye. 212 yazıyoruz arkadaşlar. Bunu buradan yazıyı buradan da bu şekilde büyütebilirsiniz köşeden. Ondan sonra bunu böyle ortalayabilirsiniz. Biraz yukarı kaldıralım. Tamam. Mesela bunu da bu şekilde arkadaşlar biraz ufaltıp yine bu Trust'a geçtiğimizi belirten efekti şöyle bu tarafa yaslayabiliriz. Değişik bir efekt verebiliriz. Nasıl oldu mesela görelim.
Bu mikrofonun ses kalitesini bir de test edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yeniden hepinize merhaba. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet. Bu kısmı da bu şekilde hatırlatmış olduk. Efekt yapmış olduk. Şimdi bu videonun başına arkadaşlar ben bir tane şey eklemek istiyorum. Intro eklemek istiyorum. Bu teknoloji videosu olduğu için arkadaşlar benim teknoloji videolarında kullandığım intro biz en iyi bildiğimiz şu grafik küreyi kullanıyorum mesela arkadaşlar. Teknoloji videolarımda da oyun videolarımda da. Yazı burada çıkıyor değil mi arkadaşlar? Bu yazıyı siliyoruz. Bir önceki yazımızı buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra şu ekranı biraz genişleterek şöyle sağlı sollu biraz genişletiyoruz. Sonra komple yazıyı seçiyoruz arkadaşlar. Şuradan ortala diyoruz. Çok güzel bir şekilde ortalıyoruz. Sonra bunu tam ekrana ortalamak için komple çerçeveyi seçiyoruz. Yukarı aşağı iki tarafta da yeşil çizgi çıkması gerekiyor. Bakın yukarı aşağı çıktı. Şimdi tamam. Böyle artı şeklinde çıktığında arkadaşlar bütün yazıyı ortalamış oluyorsunuz. Uygula ve geri dön diyorsunuz. Bakalım klibimiz introsu nasıl olmuş arkadaşlar. Evet, intromuz bu şekilde. Ondan sonra videoya başladık. Dediğim gibi arkadaşlar sadece videonuzun belirli kesimlerinde Adobe Premiere efektleri kullanmak için belirli sahneleri Premiere'de düzenleyip efektlerini onlara montajlayıp Premiere'de onun render'ını aldıktan sonra çıktısını aldığınız render'ı komple Movavi'ye atıp geri kalan videonuzun düzenlenmesini Movavi'den çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu biraz vakit alıyor ama Adobe Premiere'deki efektleri kullanmak istiyorsanız ve Adobe Premiere size çok karışık program olarak geliyorsa Ama o efektleri de kullanmak istiyorsanız bunu bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı benim yaptığım gibi. Bakın bu efektler Premiere'den montajlanmış efektler.
Kutumuz bu arkadaşlar. Zaten
buraya kadar olan kısmı zaten hep Premiere'den yaptık. Geri kalanını şu videonun 5 dakika 30. saniyesinden itibaren kısımları da Movavi'den devam ettik arkadaşlar. Şuraya bir abone ol butonu ekleyelim. Mesela benim favorilerimde var mı? Var. Şunlar zaten favorilerimde. Biraz değişik bir şey olsun. Kurgularken tekrar ön izlemeye girmek için aşağıya atmadan, aşağıya timeline'a atıp silmemek için ikinci bir ekran oluyor burada. Bunda öyle bir şey yok. Tıkladığınız animasyonu ekran otomatik size zaten ikinci bir ekran gibi tekrar gösteriyor. Yani tek ekranı iki ekran olarak kullandırıyor. Burada bu şekilde efektler var mesela. Bakın şöyle efektler var. Bunlar da çok güzel efektler. Seyahat vloglarında oldukça kullanılıyor. Biz buraya atacaktık bir tane. Atalım şunu. Ama illa yukarıda durmak istiyorsa yukarıda dursun. Çok sıkıntı değil. Abone ol. Butonumuzu, yazımızı yazdık. Bunu hemen boyutlandıralım arkadaşlar. Şöyle bir boyutlandırıp şuraya koyduk mu buradan çıkacak. Bunun süresini de arkadaşlar ne kadar süre kalmasını istiyorsanız buraya aşağı şey yapabiliyorsunuz. Uzatıp şey yapabiliyorsunuz. Kısaltabiliyorsunuz. İsterseniz bütün video boyunca bu aşağıda da kalabilir. Bu süreyi videonun sonuna kadar getirirsiniz uzatarak. Evet arkadaşlar, bugünkü Movavi videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Faydalı bilgiler verdim. Sorunuz olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.